Merhaba arkadaşlar, ben Emre Altunbilek. Bugün sizlerle yepyeni bir konuya giriş yapacağız. Konumuz database, database işlemleri. Bu konunun ardından e, inanın bakış açınız değişecek ve daha iyi uygulamaları nasıl yaparsınız, bunun hakkında düşünmeye başlayacaksınız. Çünkü artık yazdığımız her şeyi kaydedebilecek seviyeye geliyor olacağız. Bunu önemli bir konu olduğu için adım adım hiçbir şeyi hani bunları ben hazırladım hadi yapalım demeyeceğim. Tek tek sırayla yapacağız. O yüzden biraz uzun olacak. Ama sıkılmayın. Bence önce bir izleyin. Çünkü bazı şeylerin ne olduğunu ilerleyen adımlarda anlayacaksınız. Onun dışında yorum satırlarıyla da ben elimden geldiğince yaptığım şeyleri açıklamaya çalışacağım. Dilerseniz önce e, gidelim bir layout dosyası oluşturalım ve bu layout dosyasına kaydedeceğimiz veriler için bir alan belirleyelim. Layout'a geldim, new dedim. Diğer sekmesi altından X M L layout file dedim ve file'ımın adı e, kişiler olsun. Ya bu sağ tamamen öğretici bir şey olduğu için çok fazla alan kullanmaya gerek yok. E, mesela buraya biz iki tane edit view atalım. Bu edit view'larla da e, birinde işte kullanıcının adını, soyadını, diğerinde de yaşını alıp veri tabanına kaydedelim. Sonra onu işte silelim, güncelleyelim. Öyle yolumuza devam edelim. Öncelikle gidiyorum. Buraya bir tane text view atıyorum. Text view Android, bunları bildiğiniz gibi tüm alanı kaplasın istiyorum. Layout height dedim. O da tüm alanı kaplasın. Buna herhangi bir isim vermeme gerek yok. Bir de text atayalım. Android e, her şeyi hazır bekleyince böyle oluyor. Sanki yazsak ne olacak? Text'imizin adı adınız soyadınız olsun. Ctrl Shift F ile formatladım. Daha sonra bunun altına bakalım. Gördüğünüz gibi adını soyadınız yazdım. Bunun altına bir tane edit text atıyorum. Ee, yerlerini değiştirelim bunların. Ve bunu bir, bir kere daha kopyalıyorum hepsini. Ee, ikincisi de yaş yaşınız olsun. Bu, e, edit text'lerimin adı edit text isim olsun. Ve buna ne yapmam lazım? Bir tane de text atamam lazım. Yok, text atamam lazım değil. Hint koyabiliriz ama.
E, adınız, ad, soyad giriniz gibi bir şey olsun. Bunu da aynı şekilde Android hint e, yaşınızı giriniz. Şu request focus'ları silelim. Evet, adınızı soyadınızı yazdık. Text view'u burada kapattım. Burada bir tane edit text'im var. Şu E M S'lerin şu an için ne olduğunu bilmiyorum. İnşallah ileride <laughs> beraber öğreniriz. Niye gelmedi? Ee, linear layout'un içindeyim. Text view'u koydum. I D'sini koydum. Yaşını yazdık. Şunu da edit text yaş diyelim. Hint'imizde yaşınızı giriniz oldu. Vertical oldu. Match parent oldu. Şu match parent'ı e, neydi? Wrap content diyerek, evet, gördüğünüz gibi adınız, soyadınız dedi, yaşınız dedi. Benim alanlarım oluştu. Şimdi bunların altına bir tane buton ekleyelim. Onu da yine grafik layout'tan ekleyelim. Daha kolay olsun. E, form widget'ın altında butonu koydum. Bunlardan bir tanesi, diğerini de koyayım. Butonlarımdan biri veriyi kaydetmeye yarayacak. Şöyle yapalım. Veri tabanına kaydet olsun. Veri tabanına kaydet. Diğeri de veri getir olsun. Bunu, daha sonra bu butonla da e, veri tabanına kaydettiğimiz verileri getireceğiz. Verileri getir olsun. Gördüğünüz gibi layout'um hazır. Şimdi gidelim bunun Java dosyasını oluşturalım ve Android Manifest'te bunun için bir activity tanımlayalım. Yeni geldim. Class dedim. E, class'ımın adı e, ne olsun? Büyük harfle başlıyorduk hatırlarsanız. İnsanlar olsun. İnsanlar D B uygulaması.
Yani yeni bir şey yapmıyoruz <clears throat> şu an için. Activity dedim. Daha sonra buraya ne yapıyorduk? Bir tane onCreate e, metodu ekliyorduk. OnCreate bundle olsun. Evet. Daha sonra buraya set content view diyerek r nokta id şey layout nokta e, neydi benim şeyimin adı? Kişilerde. Kişileri ekranda göstermesini istedim. Daha sonra dediğim gibi Android Manifest'e gidip bunlarla ilgili bir tane en alta şöyle şunu alalım. Şuraya external data yapmışız en son. Buraya ne yazacağız? Ee, kişi, insanlar, pardon, insanlar D B e, uygulaması. Biraz uzun oldu ama en azından açıklayıcı. Şunu şuradan kopyaladım. Ve daha sonra da hatırlarsınız menüye gidip buna ulaşmak için bir tane string değeri atıyoruz. Bunu da yaptık. Şimdi burada kullanacağımız layout öğelerini e, referans edelim. Neydi benim? İki tane butonum vardı. Biri neydi? E, kaydetti. Biri de getirdi. Daha sonra iki tane edit text'im vardı. Edit text'lerden biri e, isim bilgisi, diğeri de yaş bilgisiydi. Tabii bir tane de butonlarım olduğu için bir tane on click listener ekleyelim. E, ana implement metotları uygulayacağız. Butonu herhalde import etmedi. Tamam. Bu da tamam. Şimdi ekleme kısmında ne yazalım? Kaydet eşittir find view by I D r nokta id nokta e, kaydet butondu b nokta alan yetmedi. B nokta dosyayı kaydet, kaydetmeyi onayla, veri tabanına kaydet. Bütün eğitimleri aynı package altına yaptığımız için uyguladığımız her şey burada geliyor. O yüzden biraz sıkıntı oluyor. Neyse, bu sonuçta başlangıç eğitimi. Daha sonra package'larla bu yaptığınız uygulamaları ayırabilirsiniz. Ve getir butonum vardı. Onu da yapalım. Find view by I D dedim. R nokta id nokta buton veri getir. Evet. Daha sonra bunları cast edeceğiz buton tipine.
Ve bunlara çoğu zaman yaptığım hatayı şimdi yapmayacağım. Set on click listener ekleyerek tıklandığında bir işe yaramasını sağlıyoruz. Kaydet yaptık. Getir nokta set on. Butona tıkladığınız halde hiçbir sonuç dönmüyorsa büyük ihtimal siz de bunu unutuyorsunuz demektir. Bir de edit textlerimizi yapalım. İsim bilgisi eşittir e, find view by I D r nokta id nokta neydi isim bilgisi? Edit text'i ne yazmışız bir bakalım, uğraşmayalım. Bir tanesi at isim, diğeri de at, at yaş. İnşallah daha önce böyle bir değişken adı kullanmamışızdır. Aksi takdirde e, yanlış olur. Evet, kullanmamışız. Bir tane var. Ve yaş bilgisi eşittir find view by I D r nokta id nokta at yaş. Bunları da cast edelim. Yani bu yazmaktan daha kolay. Evet arkadaşlar, şimdi bir de buraya bir switch case ekleyelim. Hangi butonun tıklandığını ele alabilmek için. Key'imiz ne olacak? V nokta get I D olacak. Yani neyin tıklandığının I D'sine göre case'lere gidecek. Eğer r nokta id nokta buton veri tabanına kaydet tıklandıysa bu tarafı yapacağız. Yok eğer case nokta id nokta e, buton neydi? Getir miydi? Getir tıklandıysa da bunlar olacak. Hemen bir çalıştıralım. Android Application dedim. Projeyi e, eğitimdi bizimki. Apply dedim. Run dedim. Let's check the logcat diyor. Bakalım ne demiş. Sanki emülatör biraz sapıttı, ondan dolayı. Açıldı. İndim aşağı. İnsanlar D B uygulamasını tıkladım. Gördüğünüz gibi alanlarım geldi. Bir sonraki derste artık veri tabanına giriş yapacağız. Görüşmek üzere.